Devlet Su İşleri 2. Bölge Müdürlüğü olarak biz suyun giderek daha önem kazandığı bir dönemde hayata geçirdiğimiz modern ve insan odaklı projelerle yaklaşık 6,5 milyon vatandaşımızın su ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Bu kapsamda sorumluluk sahamızdaki İzmir, Manisa ve Uşak illerine son 20 yılda 36 milyar liralık yatırım yaptık. Bunların 120'si baraj ve gölet olmak üzere 519 tesisi milletimizin hizmetine sunduk. Hayata geçirdiğimiz 10 içme suyu tesisiyle vatandaşlarımıza yılda 80 milyon metreküpün üzerinde içme, kullanma ve sanayi suyu temin ediyoruz. Su hayattır, su gelecektir, su üretimdir. Üreticimizin ekonomik anlamda güçlenmesi, Türk tarımının dünya ile rekabet edebilir hale gelmesi hedefiyle tamamladığımız iki sulama tesisiyle tam 840 bin dekara yakın araziye can suyu sağladık. Projelerimiz sayesinde bölge üreticilerimiz bu yıl 6,38 milyar lira daha fazla kazanacak, yaklaşık 42 bin kişiye ek istihdam olanağı sağlayacağız. Ayrıca vatandaşlarımızın su baskınları karşısında can ve mal kaybı yaşamaması için 233 taşkın koruma tesisi inşa ettik. 226 yerleşim yeri ile yaklaşık 198 bin dekar araziyi taşkınlardan koruduk. Devletimizin güçlü çiftçi, güçlü Türkiye hedefi doğrultusunda başlattığı arazi toplaştırma ve tarla içi geliştirme faaliyetleri kapsamında yaklaşık 110 bin dekar arazide bu faaliyetleri tamamladık. Yine çok önem verdiğimiz 21 yeraltı suyu depolama tesisi inşa ettik. İzmir ilimizde son 20 yılda 45 baraj inşa ettik. Yaklaşık 551 milyon metreküp depolama hacmine ulaştık. 493.510 dekar araziyi modern sulama ile tanıştırdık, buluşturduk. İzmir içme suyu ihtiyacını karşılamak amacıyla Gördes İzmir İçme Suyu Projesi'ni hayata geçirdik. 59 milyon metreküp suyu yıllık İzmir'imize transfer ediyoruz. Ülkemizin turizm cenneti Çeşme'nin asırlık su sorunu ise yakında tamamen sona erecek. Karaburun Çeşme İçme Suyu Projesi kapsamında Salman ve Karareis barajlarını tamamladık. 14 kilometrelik ishali hattını bitirdik. Arıtma tesisi inşaat çalışmalarına hızla devam ediyoruz. Proje tamamlandığında yaklaşık 3,8 milyon Metreküp içme suyunu Çeşme ilimize kullanıma sunacağız. Yine Ödemiş'in içme suyu problemini Rahmanlar Barajı'nı tamamlayarak halletmiş oluyoruz. Yaklaşık 9 milyon 360 bin metreküp suyu Ödemiş ilçemize temin edeceğiz. Yine bu projeyle 14.950 dekar araziye can suyu sağlayacağız. Şimdiden bölge insanımıza hayırlı olsun. İzmir sanayisinin kalbi olan Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi'ndeki yüzlerce fabrikaya sanayi suyu temini amacıyla yakında barajda gövde dolgu çalışmalarına başlayacağımız Yiğitler Barajımız vasıtasıyla 7.8 milyon metreküp sanayi suyunu Kemalpaşa Organize Sanayimize vereceğiz. Yine bu barajımızla 13.330 dekar arazinin modern sistemle sulanması sağlanacak. 110.845 dekar araziye borulu basınç sistemiyle sulayacak Bakırçay Mansap Ovaları sulaması kapsamında çalışmalarımız da devam ediyor. Yaklaşık 22.000 23.000 dekara yakın araziye can suyu vereceğiz. Musacalı Barajı'nı tamamladık. Kınık Kapıkaya ve Kınık Karadere barajlarının inşaat çalışmalarına başladık. Ayrıca Efes Antik Kenti'ni 2500 yıl sonra yeniden denizle buluşturacak olan Efes Antik Kanal Projesi'nin birinci etap çalışmalarını %95 mertebesinde tamamladık. Bu kapsamda kanal girişini temizledik, teknelerin kısa süreli konaklamalarını sağlayacak yat limanı inşasını tamamladık. Bergama'ya asırlar öncesine taşıyacak Antik Selinos Kanalı restorasyonu ve ıslahı birinci kısım projesinde işler çok güzel devam ediyor. İnşallah bu yıl içerisinde birinci kısım etabını tamamlayacağız. Türkiye'nin en verimli havzalarına sahip Şehzadeler Kenti Manisa'da ise son 20 yılda 42 baraj ve gölet inşa ettik. Toplamda 563 milyon metreküp depolama hacmine ulaştık. Yaklaşık 239 bin dekar araziyi modern sulama tesisleriyle tanıştırdık. Hem su tasarrufu sağlamak hem de üretim maliyetlerini düşürmek amacıyla tarlalarımızda elektronik sayaç uygulamasına geçiyoruz. 23.780 dekar araziyi kapsayan Sarıgöl Sulama Projesi'ni yeniledik. Sulama şebekesini hem borulu basınçlı sisteme dönüştürdük hem de son teknoloji ürünü olan ön ödemeli kartlı sayaç sistemine geçtik. Yine Dünya Bankası işbirliği ile hayata geçireceğimiz 136.500 dekar araziyi kapsayan Alaşehir Sulaması Yenileme Projesi çalışmalarımız devam ediyor. Ayrıca 24.000 hektarın biraz üzerinde üzüm bağına can suyu verecek Ahmetli Kelebek Barajı'nı tamamladık. Barajda su tuttuk. Kelebek Barajı'nda biriken suyu yaklaşık 10 kilometre dere yatağına salacağız. Sonra inşa ettiğimiz regülatör vasıtasıyla tarlalara dağıtacağız.
Sulama şebekesiyle ilgili çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Proje tamamlandığında bölge üretici yılda 53 milyon lira daha fazla kazanacak. 1200 kişiye istihdam olanağı sağlayacağız. Zeytinin başkenti Akhisar'da yılda 6 milyon 130 bin metreküp içme ve kullanma suyu sağlayacak Gürdük Şehit Teğmen Osman Alp Barajı'nda gövde dolgusu çalışmalarını tamamladık. Yine Uşak ilimizde son 20 yılda 33 baraj ve gölet inşa ettik. 46 milyon 790 bin metreküp depolama hacmine ulaştık. 107.980 dekar araziyi modern sulama tesisleriyle sulamaya açtık. Uşak kent merkezine yaklaşık 6.4 milyon metreküp içme suyu, kullanma suyu temin ediyoruz. Böylelikle 100 bin kişinin su ihtiyacını karşılamış oluyoruz. Yine Uşak ilimizin merkezinde bulunan Sorgun Barajı'nda inşaat çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Proje tamamlandığında yaklaşık 770 bin metreküp suyu, daha içme suyunu Uşak ilimize temin edeceğiz. Uşak'ın hem modern bir görünüme kavuşması hem de il genelinde taşkın riskinin azaltılması amacıyla başlattığımız 9 Sele Deresi Islah Projesi'ni de tamamladık. Yine Banaz Çayı Islah Projemiz ile Banaz'ı hem daha modern bir kent haline dönüştürdük hem de daha güvenli bir hale getirdik. DSİ 2. Bölge Müdürlüğü olarak aracılığınız ile tüm vatandaşlarımızı selamlıyor. 1039 mühendis memuru işçisiyle gece gündüz soğuk sıcak demeden hizmetlerinde olduklarımızı hatırlatmak istiyorum. Teşekkür ederim.